Yav hareketini yapıyor. Elevatör hangi hareketi yapıyor?
İşte bunu yap. Aktif mi şu an? Park
Kokpitinde hangi kontrolleri kullanarak gerçekleştiriyor? Mesela elevatörü kumanda etmek için pilot e, ne A P U'den ya da e, diğer hava kaynağından hava, hava alındıktan sonra e, pnömatik sistem kısmında.
Ben öncelikle tüm öğretmen arkadaşlarımın Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. on altı yıldır bu mesleği yapmaktayım. Ben öğretmenliği şöyle görüyorum. Öğrenen öğretmen olmak çok önemli. Bu işi severek yapmak çok önemli. Öğrencilerimizi güçlü yanlarıyla, zayıf yönleriyle hepsiyle kucaklıyorum. Eğitim öğretimi sınıf duvarlarının dışına taşıdık. Ülke sınırları dışına taşıdık. Farklı bakış açıları kazandırdık öğrencilerimize. Ve ben inanıyorum ki onlar da kendi güçlü yönlerini keşfettiler.
Geçtiğimiz yıl e, Teknofest'te liseler arası sabit kanat İHA yarışmasında Türkiye birincisi olduk. Yine aynı yıl e, TÜBİTAK yirmi iki sıfır dört C yarışmasında Türkiye ikincisi olduk. Bu yılda e, yine Teknofest kutup, e, kutup araştırmaları yarışmasında yine Türkiye ikincisi olduk. Böyle peş peşe başarılar elde etmiş olduk. Yani öğretmenlik e, bence e, günümüzdeki en kutsal mesleklerden bir tanesi. Çünkü öğretmenin işi makineyle ya da kağıtla değil, öğretmenin işi direkt insanla, yani insanın hayatına dokunan bir meslek öğretmenlik. Çocukların e, hayatlarına yapmış olduğumuz olumlu ya da olumsuz tesirler onlarla birlikte onların e, çevresini de e, etkiliyor, onların geleceğini de etkiliyor. O yüzden e, sorumluluğu çok büyük olan bir meslek. Bu sorumluluğun altından kalkabilmek adına biz de özveriyle, e, fedakarca çalışmaya devam etmekteyiz.
Ee, okulumuz e, TÜBİTAK yarışmaları, Teknofest yarışmaları, Milli Eğitim Bakanlığımızın düzenlemiş olduğu robot yarışmalarına e, katılım göstermektedir. iki bin yirmi iki yılında Teknofest tarafından düzenlenen Uluslararası Serbest Görev İHA yarışmasında e, uluslararası üçüncülük alarak bronz performans ödülü almaya hak kazandık. Öğretmenler Günü aslında yapmış olduğumuz meslek, yapmış olduğumuz iş insana dokunan, doğrudan hayata dokunan bir meslek. Ee, yılın her günü, her anda doğrudan aktif olarak çalışılan bir meslek. Ee, ben bu döneme kadar, bu zamana kadar ülkemiz adına emek vermiş, insanlarımıza bilgi birikim aktarımı sağlamış, maddi ve manevi kazançlar sağlamış bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. O pilot treni ama hızın bayağı yavaş. Frende olmasın şu anda. Değil hocam. Emin misin? Hızın kaç attı şu anda? Evet, karşı Suriye full şu an.